Nerede yavrum annem baban nerede?
Qardaş bir dəqiqə. Qardaş.
Sakin olun, sakin olun. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Gələn yola, gələn yola.
Kestik kestik. Hadi içeri geçelim. Ne yapıyoruz?
Bir dəqiqə, bir dəqiqə gözləyin. İnşallah gəlin, dala gəlin.
Gel şöyle geçelim abi. Gel sen şöyle.
Şöyle bir kenara bir geçelim önce.
Zəhmət olmasa xahiş edirik, bizə hörmət edin. Belə şey eləməyin.
İstəyirəm, mənim mikrofonu heç olmasa tutardım. Yox, bizim mikrofonumuz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Çox zaman
Ay Rəsul, keç da bir imkan ver ay Rəsul.
Şöyle bir, şöyle bir herkes birbirini bir ezmeden sakin sakin, sakin sakin, sakin sakin.
Sakin sakin. Evet, şimdi kim ne soracaksa sorsun önce, ondan sonra ben konuşayım. Var mı soru? Yok. Peki.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İlk defa mı Azerbaycan'a geldiniz?
Ay, o üçüncü gelişim ama çok güzel olmuş Azerbaycan. Yaşadığınız memleketin kıymetini bilin. Sahiden çok güzel bir yer olmuş burası. Yani hatta içimden dedim ki acaba ev mi alsak buradan birer tane?
Sahip, əməlli çək. Bəlkə almısınız, bizim xəbərimiz yox.
Yok, almadık. Olsam söylerdim.
Efendim mağaza açılışından bir bas.
Yemeklerinizi zaten biliyoruz. Meşhur yemekleriniz. Gayet güzel.
Efendim mağaza açılışından bahsetseniz. Bugün kırık mağaza açılışından biraz bahsetseniz efendim. Bugün buradasınız. Ne için buradasınız? Ondan bahsedin.
Şimdi içinde olduğumuz mağaza Kiğılı mağazası. Kiğılı mağazasının açılışına geldik. Biliyorsunuz ben Kiğılı'nın ee, yüzüyüm. Yani reklam yüzüyüm. O yüzden e, bazı yerlerdeki açış, açılışlarına gideceğiz. Buraya ilk defa buraya geldik. Azerbaycan, yani Bakü'nün, Azerbaycan'ın bizim için önemi şudur. Ee, ben biliyorum ki, ben biliyorum ki bizim sevenimiz neredeyse Türkiye'deki kadar burada fazla. Bizim için bu çok değerli, çok önemli. Biz merak etmeyin, biz oradan bunu görüyoruz, görmüyor değiliz. Ben her fırsatta da dile getiriyorum zaten. Diyorum ki biz bir milletiz. İki devlet olmamıza rağmen biz bir milletiz. O yüzden biz meseleye öyle bakıyoruz. Buradaki herkesin de öyle baktığını biliyoruz.
Hədiyyədir Bakının şəkili.
Ee, pasaport kullanmanın bile bana göre anlamsız olduğunu düşünüyorum ben buraya gelirken. O yüzden benim için çok değerli burası. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Ümumiyyətlə, burada sizi Çakır gibi sevdilər. Çakır da səslədilər.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O Çukur filmindən sevdilər.
Teşekkür ederim.
Ümumiyyətlə, necə təsir bağışladı?
Teşekkür ederim. Biliyorum öyle olduğunu. Biliyorum öyle olduğunu biliyorum. Öyle olduğunu biliyorum. Evet, ben sorularınızı alayım. Var mı soru?
Hediye verebilir miyiz Oktay Bey?
Zaman zaman oluyor ama vakitsizlikten böyle bir şeye şu anda vakit ayıramıyoruz. Zaman zaman öyle projeler oluyor. Ee, olabilecek gibi de inşallah zaman denk getirirsek yaparız.
Hangi e, bir film kahramanını e, canlandırmak isterdiniz?
Ya aslında sadece bir film kahramanı değil, iki ülkenin birlikte olduğu bir projenin içinde olmak lazım bence.
Bir de sizə təklif gəldi mi Oktay Bey?
<laughs> E geliyor zaman zaman, evet. Zaman zaman
Niyə
Oktay Bey.
geliyor. Zaman zaman geliyor.
dəyərləndirmirsiniz? Niyə dəyərləndirmirsiniz?
Vakit yok ama vakit yok. Şimdi bakın ben buraya gelmeden önce bu sabah beşe kadar çalıştım. Hiç uyumadan buraya geldim. Açılışa katıldım. Bu akşam burada olacağız yine. Ve ertesi sabah tekrar çekime gideceğim.
Məncə uyumadan da elə bu günlərin Bakını gəzin.
<laughs> Yok. O, gezmeye özellikle geleceğim bir gün. Tabii isterim. Çok güzel bir yer olmuş Bakü. Çok güzel bir şehir olmuş. Bence gittiğimiz bütün Avrupa şehirlerinden daha güzel memleketlerden bir tanesi olmuş bence.
Aynı zamanda şimdi dünyaya popüler olmak
Evet.
Benim için hepsi kıymetli. Benim oynadıklarım bütün roller benim için çok değerlidir. O yüzden seçerek oynarım. Hep e, aralarında seçim yapmam. İkisi de bence değerli ama galiba sizin için de aynı.
Sizin için dizimi daha önemli? Sinema film.
İkisi de değerli. İkisinin de yeri ayrıdır. İkisi de önemlidir. İkisine de önem veriyoruz. İkisi de bizim, bizim için değerlidir. Elimizden geldiğince ikisini de yapmaya çalışıyoruz. Ben biraz evvel söylediğim üzere oynadığım bütün karakterlere değer veriyorum. Onlar benim için hepsi çok değerli. Eğer değer vermesem zaten yapmam. Öyle bir rolüm yok. <laughs>
Tarık Ünlü'nün yerini dolduracak bir aktör var mı?
Öyle bir rolüm yok.
Tarık Ünlü'nün yerini dolduracak bir aktör var mı?
E gençler yetişecekler, büyüyecekler. Bir sürü Tarık Ünlüoğlu olacak.
Ama dizide.
Şu anda e, onun yerini dolduracak kimse yok.
En yakın arkadaşlar.
Dizideki oyuncuların hepsi yakın arkadaşım.
Oktay Bey, mafya obrazları neden bu kadar seviliyor? Mesela mafya oyuncuları kötü, kötü insanlar, insan öldürürler, ciddi paralar kazanıyorlar ama hep Türk toplumu o insanlara bir rəğbətlə.
Ben sizin gibi düşünmüyorum. Sadece o rollerin uç noktalarda olması dikkat çekici ama o roller üzerinden insanlara e, öğretilen aile kavramları, arkadaşlık kavramları, sadakat kavramları, bunların hepsi çok değerli ve biz o proje üzerinden e, o kavramları iyi anlattığımızı düşünüyorum.
Oktay bəy, çoxları deyir ki, Oktay Kaynarca e, uşaq ikəndə acı acı bir həyat görüb deyə məhz hər zaman acı rollarda gedir. Baba rollarında gedir. Yəni başqa bir rolda.
E yok, başka şeylerde oynadım. Olur mu? Ba- başka şeyler bir öyledir, doğrudur.
Amma siz sizi ən çox bununla sevirlər.
Başka şeylerde oynadım. E, demek ki onlar daha yüksektedir. Onu daha çok sevdiniz. Ama sürekli aynı şeyi yapacağız anlamına da gelmiyor. Bir gün başka bir çok güzel bir romantik film çekeriz. Onda da çok bizi böyle karşılarsın, karşılarsınız inşallah.
Mən bildiyim qədərilə sizin həm də gözəl səsiniz var. Azərbaycan mahnılarını çox sevirsiniz.
<laughs> Onu artık böyle hep beraber otururken bu böyle.
Burada kiminlə duet etmək istərdiniz? Tanıdığınız var mı sima?
Yok, şu anda onu bilmiyorum. Şu anda onu bilmiyorum. Ya yani aslında mümkün olduğu kadar biz Azeri türkülerini tabii ki bize yansıyan türküleri biliyoruz bildiğimiz kadarıyla ama kimin burada ne kadar iyi söylediğini açıkça bilmiyorum. Çünkü burada herkes iyi şarkı söylüyor kardeşim. <laughs>
Bir dakika bir resim çekin.
Bir dakika, bir bu kadar herkesin arasında bir dur, vicdansız. <laughs> Peki, çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Bak göster onu arkadaşlara. Kaldır bir kaldır. Arkadaşlar alsınlar onu. Çekeceğim şimdi. Çıkarken çekeceğim şimdi. Şimdi bir, sak bir sakince şöyle ne yapalım? Şöyle bir sakince açalım.
Məncə də.
Mümkün olduğu kadar şurayı açalım sakince. Hiç panik yapmadan, hiç panik yapmadan mümkün olduğu kadar mümkün olduğu kadar kalabalıkla fotoğraf çektirelim ki hiç kimse alınmasın. Çünkü izdiha, izdiham olursa herkes mutsuz olacak. Mümkün olduğu kadar bunu onu çıkarken çekelim. Dur, çıkarken çekelim.
Tamam.
Şunu iki dakika çek. Gel şunu. Şöyle gel. Gel. Gel bakalım.
Tamam efendim, bir tane icazə verin.
Çekiyorlar onu. Çekiyorlar. Sana verirler.
Az
Bir dənə xahiş edirəm, heç olmasa Oxu
Mən də jurnalistəm də. Nədən? Mənim indi
Haydi bakalım.
Yoxdur, heç olmasa imkan verin, biz işimizi görək.
Ha, çekiyorum efendim, buradayız.
Əlim qırılır, mən yazıram. Əlim qırılır. Siz heç durmusunuz orada,
Hə, yamandır. Siz hara baxırsınız?
Mən işimi görürəm, işimi
Mən də işimi görürəm, mən də yazıram.